İki Tekeriz'den herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anlat bakalım.
Bugün efsane bir yarış var. Yalnız yarış şöyle olacak kanki.
Evet.
Şimdi sen fit birisin. Sen kro sen crossfit'e giden birisin.
Neren fit lan?
Sen sporcusun. Bisikletin yol bisikleti. Bir sürü artın var.
Değil mi?
Bak benim bir de bana bak.
Şu an gaza geldim.
Bir de bana bak.
Sen de gayet fitsin.
Ya, tamam biraz ince sayılırım. Üzerimde düzgün bir aerodinamik kıyafetim yok.
E, doğru.
Sonra bisikletim mesela bir yol bisikleti değil, bir e, katlanır bisiklet.
İstersen yol bisikletini verebilirim ama öyle düşünme yani lütfen.
Yok yok. <laughs> Yok yok. Benim <laughs> tek artım burada minik bir elektrik kiti var. Şu kadar küçücük bir.
Evet. iki yüz elli wattlık bir elektrik motoru var Kadir abinin altında.
Aynen.
Ee, bir de Kadir abi şundan bahsedelim bu yarış için. Şimdi bu elektrikli bisiklette soruyorlar. Ya işte sen yine pedal çeviriyorsun, ne anladım ondan falan. Arkadaşlar bugün bir e, rampa yarışı yapacağız Kadir abiyle ve bu bisiklet maksimum yirmi beş kilometre elektrik desteği veriyor. yirmi beş kilometre hızın üstüne çıktığında e, aynen iş artık sende.
Ben de artık iş.
Bu desteği verebilmesi için de pedal çevirmesi gerekiyor. Yani sen biraz pedal çeviriyorsun, o da sana destek veriyor. Seni yirmi beş kilometre hıza kadar çıkartıyor. Yani hiç pedal çevirmeden yine de e, öyle bir destek vermiyor.
Evet.
Tabii sonradan gaz kolu falan da takılıyor ama şu an bu bisiklette öyle bir gaz kolu yok.
Ya bir yandan şunu anlayacağız aslında. Ee, elektrikli katlanır bir bisikletle hani nasıl diyeyim ulaşım sağlanır mı? Ve hani yokuş yukarı da çok zorlar mı insana? Biraz onu göreceğiz. Mesela sen sporcu biri olarak hani yokuşlarda yorulacaksın, terleyeceksin vesaire.
Evet.
Belki de ben o kadar yorulmadan seninle aynı hızla gideceğim. Bu bir soru işareti aslında. Bunu öğreneceğiz. Ee, belki de bu olmayacak.
Aynen. Belki de ben seni geçeceğim.
<laughs> Evet, bu hiç belli değil. Beraber öğreneceğiz bunu.
Peki Kadir abi, şimdi yıllar sonra iki tekeriz'e geldin.
Evet.
Hiç utanmıyor musun elektrikli bisikletle benimle yarışmaya?
Ya bak utanmıyorum. Çünkü senin bir sürü avantajın var. Benim sadece bir avantajım var.
Nasıl bir avantajım var?
Ya kanka şimdi sen yol bisikletiyle, böyle güzel fit bir vücutla, sporcu bir e, kondisyonla
Peki.
öyle yani. Böyle avutacağım kendimi.
Peki.
Yolda şey anlayacağız ne olduğunu.
Peki. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi. Yarışa geçelim. Bas abi.
Oğlum çok rahat lan. Gidişi çok rahat. Ama kontrolü biraz zor.
O konuşabilir ama ben konuşamam arkadaşlar.
Sen benden faydalanıyor musun yoksa ya? Ben ne anladım bu yarıştan yani? Adam yüzde otuz benden faydalanıyor. Aerodinamiği iyi. Lastikleri incecik. Oğlum bunun gücü düştü galiba ya.
Şu an Onur önde gidiyor. Bayağı Kadir arkada kaldı. Şu an bayır çıkıyoruz hafiften. <laughs> Kadir rahatlıkla yaklaştı. <laughs>
Düz yolda geçemezsin. Neydi ya, yokuşların hastası mıyım ben? Öyle bir kelime vardı.
Ustasıyım mı?
Yokuşların hastasıyım.
<laughs>
Düz yolların ustası burada.
Sen de yoruldun ama ha.
Yoruldum tabii ya.
Ne kadar destek atıyor peki alet?
Bak. Düz yolda hiç atmıyor. Düz yolda direkt full ben geldim. O yüzden çok arkada kaldım. Yokuşta çok iyi.
<laughs> İyi.
Şu an muhabbet edebiliyoruz mesela.
Aynen. Kadir gayet rahat.
Onur kaldı bak geride.
Hafiften bekleyelim, yavaşlayalım biz.
Evet, biraz şey yapalım. Tolerans.
Tolerans gösterelim adama.
Çok iyi ya yokuşlarda.
<laughs>
Hatta eşitlemek için durumu güç seviyesini ikiye indireceğim.
Şu an tam güçten iki kademe düşürdün.
dörtten ikiye çektim.
Dörtten ikiye çektin. Onur bayağı arkada kaldığı için şu anda biraz bekleyeceğiz.
Evet, bir şey olmasın ya.
Aynen.
Çok iyi ya. Kandın mı bro?
Yo.
Ya oğlum seni beklerken düşürdüm ya.
Sonra ver.
İyi misin?
Tamam ver sonra.
İyi misin? Bas Serhat.
Bas.
Ben yarışta tutunmak yok demedim.
<laughs>
Bırakmam zaten bitene kadar. Finişte bir vereceğim şimdi.
Enişte verecek. Dediğim gibi yokuşların ustası benim. Düz yolların ustası bu. Ah.
Hiç adil bir yarış değil. Ben yani kabul etmiyorum bu yenilgiyi.
Ben de kabul etmiyorum. <laughs> Böyle iş mi olur?
Evet.
Kanki pedal çeviriyormuş gibi görünmeye çalışma. Bıraksan da gideceksin zaten.
Hadi bıraktım, gideyim bakayım.
Bak gidiyorsun işte.
Ah.
Şu an yokuştayız abi, yokuştayız bak. Ben çekiyorum, görüyor musun? Bir bisiklet üç kişiye bedel.
Ha, bir zahmet çek be. Ah.
Kadir yorulmadı bile. <laughs>
Yoruldum. Ciğerim ağrıyor. Yalnız seri rahatmış ha.
Rahat.
Geniş geniş rahat. Oh.
Evet, Onur birincilikle bitiriyor. Yarışmacılarımızı tebrik ediyoruz. <laughs>
Kaldır kolunu, kaldır. Oh. Ben çok zevk aldım. Yine olsa yine yaparım. İkinci olmak da keyifliydi. Oh.
Ben birazdan konuşacağım.
Vallahi yalan yok. Sana bu teklifi ben getirdim.
Pişman oldun mu?
Sen elektrikli bisikletle ben yol bisikletiyle diye. Ama yani tahmin edildiği gibi olmuyor hakikaten. Çünkü yani bu yirmi beş kilometre hıza çıkıyor. Üstüne biraz sen koyuyorsun falan.
Bayağı iyi oluyor.
Ben o ilk başta biraz şey yaptım. Geçeyim falan dedim. <coughs> Ama olacak gibi değil, tıkanıyorum.
Tıkandın. Evet.
Sağ ol abi, sana da kolay gelsin. Yani çok zor hakikaten.
Bak ben burada şunu gördüm. iki yüz elli watt hani en düşük güçte olanlar ama bayağı güçlüymüş.
Bayağı güçlü.
Bayağı güçlüymüş. beş yüz watt falan olsa belki de buraya kırk elli ile çıkacaksın.
Yani zaten çıkar canım.
Evet, çıkarsın yani.
Ya bunda bile ben mesela seksen dört kiloyum. Beni taşıyor yani mesela.
Evet.
Yoruluyor mu mesela beni taşırken?
Seni taşırken, çekerken mi seni?
Aha.
Ha biraz. Ama seni, seni çekmiyorken direkt şey gibi hani boşa pedal çeviriyormuşum gibi çıktım.
Ama yine de iyi çekiyor yani.
Yokuşlar çok iyiydi. Bir tek düz yerde gücü kesmiş. Ben hep ben çevirmişim. O yüzden yetişemedim sana.
Aha. O yüzden.
Evet. Tek ben hani, o yüzden yetişemedim yani.
Her yirmi beşin üstüne çıkınca kesmiştir o.
Ha kesti işte yirmi beşte çıktı. <coughs> Kesti. O yüzden yetişemedim.
İşte ben de orada maksimum ne görmüşüm? Bunu da başlatmamışız. kırk falan gördüm en son. Sonra zaten baktım on yedi on sekize düştü. Hız düşünce dedim bu birazdan gelir. Geldi zaten.
Evet.
Punto'yu kim kazandı?
Vallahi beraber geldik abi bence. Sence?
Ya hadi bir sürü avantajım vardı ama neyse tamam diyelim ya.
Vallahi şimdi benim gördüğüm kadarıyla kardeşim Punto'yu ben aldım.
Evet sen, sen sürüyorsun evet.
<laughs> Biz ne aldık?
Bizde
<laughs> Babayı. Hakikaten çok zor geçmek. Ben hani öyle düşünmüyordum ama sonuçta burada bir elektrik var yani, pat pat gidiyor sürekli.
evet evet. Direkt ikinci Kadir var altında. İki Kadir pedallıyorsun.
Aynen. Hatta bence o ikinci Kadir birinci Kadir'den daha <laughs> daha güçlü olabilir.
<laughs> Daha güçlü olur. Ben yüz elli watt'ım, o iki yüz elli watt.
Evet.
İki beygir gücünde.
O zaman farklı bir yarışta mı diyelim?
Farklı bir... Ya ben bir de böyle bir yarışa girmem ama normal olabilir.
Yok işte farklı bir yarışta hani. <laughs>
Eşit şeylerle olabilir. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.